Benim bir tane ineğim vardı. Bir tane ineğe bakamaz hala düştük. Yem alamıyoruz. dört yüz elli milyon bir torba yem. Ne diyeyim yani, köyde inek yok süt alacak. Pazardan alıyoruz sütü, yoğurdu. Biz köylü olduğumuz halde.
Artık inekleri besleyemiyorsun.
Besleyemiyoruz, yem alamıyoruz, saman alamıyoruz, durbayla ekin ekemiyoruz.
Tavukları besleyemiyor insanlar.
Tavukları besleyemiyoruz. yüz elli lira, bir buçuk milyon yumurta, dört yüz elli milyon yemin kilosu, şeyi, torbası.
Torbası.
E ne al karşılayacaksın? Bir hafta gidiyor bir torba yem, otuz tane tava. Hiç yani olacak bir durumda değiliz yani. Çok kötü durum.
Az kaldı. Tavuklarını beslemeyenleri affetme.
Zaten affetmiyorum.
Etme. Tamam annem. İyi olacak, söz veriyorum.
İnşallah babacığım, İnşallah.
Kurban olurum sana.
Sayın Vekilim.
Soracağım. Bu ne yemi?
Civciv yemi torbası beş yüz T L efendim.
Tamam. Bir yıl önce civciv yemi ne kadardı?
iki yüz otuz.
Şimdi beş yüz.
beş yüz.
Bunu bırakıyorum. Bu bu bir yıl önce ne kadardı?
Süt yemi yüz elli.
Şimdi üç kat.
dört yüz elli. üç kat.
Bu buğday.
Buğday
Geçen sene ne kadardı?
üç buçuk.
Şimdi otuz.
dokuz.
üç kat hemen hemen. Bu ha kuş yemi ne kadar?
Kuş yemi geçen sene kilosu üçtü. Bu yıl on beş.
beş katı arttı.
beş katı.
Tayyip Bey, büyük adamsın.
Başımızda A K P var.
Bu
Tavuk yemi
ha en önemlisi.
iki yüz on beşti, dört yüz elli.
Şimdi yaklaşık iki, iki katından fazla.
İki kat fazla.
Fazla. Sormadığım var mı?
Soru küspe.
Ha.
Geçen yıl torbası yüz otuzdu.
Bu bu
Darı. Geçen yıl kilosu üçtü. Bu yıl dokuz.
iki katı arttı.
İki katı.
Toklu besi var, ezme var, arpa.
Bir de bunu soracağım. Bu ne?
Küspe.
Ha.
Geçen yıl torbası yüz otuzdu. Bu yıl üç yüz elli.
Yani iki, iki katı.
İki katı. İki katı.
E ne olacak şimdi?
Tayyip Bey sağ olsun.
Ne olacak şimdi?
Yıkacağız, devireceğiz. Başka yok. Devireceğiz. El birliğiyle.
Herkes şikayetçi yem fiyatlarından.
Herkes şikayetçi. Kim oy verdi? A K P'ye verdim. Kime verdim? M H P'ye verdim diyor. Vermeyin kardeşim.